Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Etek dikim videosuna ve kesim videosuna geçmeden önce bu şekilde çizerek de anlatmak istedim yapacağımız eteğin modelini daha iyi pekişmesi açısından. Şimdi öncelikle yapacağımız etek lastikli bir etek olacak. Lastikli bir etek olduğu için de ölçüler bu şekilde. Hani bu ölçüleri fermuarlı da kullanamazsınız. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi ilk etapta keseceğimiz parça 3 parçalı bir etek olacak. Bu büzgülü bir etek olacak. Keseceğimiz parça kalça ölçüsü artı 5 santim diyoruz. Bu da lastikli olacağı için dediğim gibi. Kalça ölçümüz kaçsa ona 5 santim ekliyoruz. Ben kumaşımı 4'e katladım videoda. 4'e katladığım için de kalça ölçüsü artı 5 santim bölü 4 yaptım. Yani kalça ölçünüz atıyorum 95 santim artı 5 santim eklediniz. 100 santim, 100 santimi 4'e bölüyoruz. 25 santim. Yani 25 santimi 4'e katladığımız kumaşta 25 santim bizim ölçümüz oluyor. Ve en ölçüsünü 25 santim aldık. Boy ölçüsü olarak da ilk katımda 30 santim, ikinci katımda, üçüncü katımda 32 santim kullandım. Toplamda eteğimin boy ölçüsü 94 santim oldu benim. Siz kaç santim etek boyu istiyorsanız, isterseniz bunu eşit bölersiniz, isterseniz işte üst kat daha kısa olabilir, daha uzun tutabilirsiniz. Bunu nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde parçamızı kestikten sonra ikinci parçamı birinci parçamdan tabii ki en bakımından daha uzun kesiyorum. Onu da 140 santim olarak ayarladım ben. 140 santim olarak ayarladım. Diyelim ki sizin kalça ölçünüz daha fazla. Bu payı 140 değil de 150-160'a da çekebilirsiniz. Yani böyle bu üst katmanlı arasının ölçüsü bir 40 santim falan olsa iyi olur diye ben yaptım. Daha sonra bunu da 140 santimden kestikten sonra en alt parçamızın toplam eni 200 santim olarak yaptım ben. Aslında böyle hani 2.20 2.30 gibi falan kestim ilk önce ama baktım çok çok uzun bir parça oldu. Çok böyle büzüsü çok sık olup da kötü durur diye 200 santime düşürdüm. Bu şekilde son parçamızı da 200 santimden kesiyoruz. Bu 32 santim, 30 santim bu ölçüler dikiş paysız ölçülerdir. Yani yaparken dikiş payını verip de yapmanız gerekiyor. Bu şekildeydi. Umarım açıklayıcı olabilmiştir. Zaten şimdi videoda daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. Şimdiden keyifli seyirler.
Evet, kumaşımı görmüş olduğunuz gibi katladım. Önce ikiye, sonra tekrar ikiye katlayıp bu şekilde ilk katımın, yani kalça ölçümün ölçüsünü kumaşıma geçiriyorum. Evet, ölçüyü eşit bir şekilde çiziyorum. Zaten başta ölçülerimi vermiştim sizlere. Şimdi kestik. Açtığımızda bu şekilde oluyor. İlk katımız tamamlanmış oluyor. Şimdi ikinci katımın ölçülerini yine çiziyorum. Evet, ikinci katım ilk katımdan daha en olarak daha uzun olacak biliyorsunuz ki. Ona göre ayarlıyorum. Ölçülerimi güzelce çizdikten sonra kesiyoruz. Evet, şimdi son katımızı da kesmek için ölçülerimizi alıyorum. Evet, ön ve arka parça için eteğimde kumaşımın en kısmını bütün olarak kullanacağım. Ön parça için bir parça, arka parça için bir parça olacak şekilde. Daha sonra tabii küçülteceğim. Enin hepsini kullanmadım. Evet, şimdi burada ölçüyorum. Çok fazla geliyor gözüme. Videonun başında da bahsettiğim ölçülere getiriyorum. Evet. Ön parçadan bu kadar parça kestim. Arka parçadan da yine aynı şekilde parçayı kesiyorum. Eteğimizin kesim işlemi bitiyor. Evet, şimdi eteğimizi dikmeye geçiyoruz. Eteğimizi dikerken de bu üst kısmı şu anda hiçbir büzgü falan yapmıyoruz. İkinci parçamızı alıyoruz. Ortancı parçamız. Bunun şurasından böyle 1 santimden dikiş makinesinin en seyrek dikiş ayarında dikiş geçiyoruz ve bu parçaları büzdürüp yukarıdaki eteğimizin hizasına şu şekilde büzdürüp getireceğiz ve birleştireceğiz. Aynı şekilde son parçamızın da gösterdiğim yerlerden bu şekilde dikişini yapıyoruz. Onu da büzeceğiz. Büzdükten sonra hepsini birbirine eklerken bakacağız. Evet, şimdi katları bu şekilde ekledim. Büzgümü yapıp büzdürdüm. Birinci katı ekledikten sonra ikinci katın genişliği kadar üçüncü parçamı ayarladım. Bu şekilde büzdükten sonra diktim. Şimdi bu dikişleri de yaptıktan sonra kenarlardan dikişler birbirine denk gelecek şekilde Birleştirmemi yapıyorum. Birer santimden dikiyoruz. Daha sonra da beline lastik takıp etek ucunu 1 santimden kıvıracağım. Lastiği de yine bu şekilde katlayacağım. Ona uygun bir lastiğim var. Katlayıp diktikten sonra lastiği de içine geçireceğim.